Merhaba, ben Eylül Oda Varlık. Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Bu projede en çok tohum dikimi etkinliğinden hoşlandım. Etkinlik çok eğlenceli.
Merhaba, ben Doruk Yılmaz. Zeytinönü Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesi ile arkadaşlarımla birlikte çalışmak bana büyük keyif verdi.
Ben Pars Samuel, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Yaptığımız tüm etkinliklerde birçok bilgi öğrendim ve de eğlendim. eTwinning harika.
Ben Emir Şengül, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. eTwinning bence çocuklar için harika bir deneyim. Gerçekten çok eğlendim.
Ben Hande Özgün, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Bu projede en çok Dünya Su Günü'nde yazdığımız şiirlerden hoşlandım.
Merhaba, ben Doruk Yılmaz. Zeytinönü Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesi ile arkadaşlarımla birlikte çalışmak bana büyük keyif verdi.
Ben Pars Samuel, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Yaptığımız tüm etkinliklerde birçok bilgi öğrendim ve de eğlendim. eTwinning harika.
Ben Emir Şengül, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. eTwinning bence çocuklar için harika bir deneyim. Gerçekten çok eğlendim.
Ben Hande Özgün, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Bu projede en çok Dünya Su Günü'nde yazdığımız şiirlerden hoşlandım.
Merhaba, ben Eylül Oda Varlık. Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Bu projede en çok tohum dikimi etkinliğinden hoşlandım. Etkinlik çok eğlenceli.
Merhaba, ben Doruk Yılmaz. Zeytinönü Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesi ile arkadaşlarımla birlikte çalışmak bana büyük keyif verdi.
Ben Pars Samuel, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Yaptığımız tüm etkinliklerde birçok bilgi öğrendim ve de eğlendim. eTwinning harika.
Ben Emir Şengül, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. eTwinning bence çocuklar için harika bir deneyim. Gerçekten çok eğlendim.
Ben Hamdi Özgün, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Bu projede en çok Dünya Su Günü'nde yazdığımız şiirlerden hoşlandım.
Merhaba, ben Doruk Yılmaz. Zeytinönü Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesi ile arkadaşlarımla birlikte çalışmak bana büyük keyif verdi.
Ben Tavşanlar, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Yaptığımız tüm etkinliklerde birçok bilgi öğrendim ve de eğlendim. eTwinning harika.
Ben Emir Şengül, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. eTwinning bence çocuklar için harika bir deneyim. Gerçekten çok eğlendim.
Ben Hamdi Özgün, Zeytinalanı Gülter Osman Poner İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Bu projede en çok Dünya Su Günü'nde yazdığımız şiirlerden hoşlandım.